Allah ona öyle bir ilim verdi ki bilimin yıllardır bulmaya çalıştığı zaman yolculuğu konusuna Ledun ilmi sayesinde hakimdi. Belki de sizlerden biri farkında olmadan onunla çoktan karşılaştı. Peki Yuşa peygamberin kabrinde bulunan mezarın kitabesi bizlere gelecekten nasıl bir mesaj veriyor? Belki de yaratılmış en gizemli insanlardan biri olan Hızır Aleyhisselam'ın inanılmaz hayatına hazırsanız başlayalım. Beykoz'un en yüksek tepesinde 17 metrelik yani tam 10 adam boyunda ilginç bir mezar bulunmakta. Ancak ilginç oluşu sadece mezarın büyüklüğü değildi. Mezarı özel yapan hadise günümüzden yaklaşık 3000 yıl önce yaşamış olan Hazreti Musa peygamberin yardımcılarından birinin yani Yuşa peygambere ait olmasıydı. İnsanların her gün ziyaret ettiği bu kabrin en gizemli yanlarından biri ise mezarın kitabesinde gelecekten haber verdiğine inanılan yazıtlar. Ancak bu yazıtların tam olarak neden bahsettiğini anlayabilmemiz için çok eski bir zamana, Musa peygamberin dönemine gidelim. Musa peygamber bir gün İsrailoğullarına seslendi ve insanların en bilgininin kim olduğunu sordu ve kendisi cevaplayarak en bilgin kimse benim dedi. Ancak Allah ona ilim vermediği için onu azarladı ve iki denizin birleştiği yerde bulunan kullarımdan biri senden daha bilgilidir diye vahyetti. Musa peygamber merak içinde "Ya Rabbi, onu nasıl tanırım?" diye sordu. Cevaben sepete bir balık koy, balığı kaybettiğin yerde onu bulacaksın denildi. Hazreti Musa heyecanlandı. Kimsenin sahip olmadığı ilme sahip olan bu kişiyi bulmak için yanına yardımcısı olan Yuşa peygamberi de alarak yola çıktılar. Sonunda bir kayanın yanına dinlenmek için oturdukları sırada balık canlanarak suya atladı. Musa aleyhisselam aradıkları yerin orası olduğunu anlamıştı. Çok geçmeden ileride bir adamın oturduğunu fark ettiler. Aradıkları kişiyi bulmuşlardı. Hazreti Musa oldukça heyecanlıydı. Çünkü karşılarındaki kişi Ledun ilmi sayesinde zamanda yolculuk yapabilen, Allah'ın izin verdiği ölçüde kaderi bile değiştirebilen Hızır aleyhisselam'dı. Musa peygamber Hızır aleyhisselamın bildiklerini kendisine öğretmesini istedi. Hazreti Hızır, "Ey Musa, ben Allah'ın bana öğretip de senin bilmediğin bir ilme sahibim. Sen de Allah'ın sana öğrettiği ve fakat benim bilmediğim bir ilme sahipsin. Benim yaptıklarımı anlayamazsın. Benimle beraber bulunmaya sabredemezsin" dedi. Ancak Hazreti Musa kararlıydı ve sabırlı olacağına söz verdi. Böylece Hazreti Yuşa'yı geride bırakarak ikisi gizem dolu bir yolculuğa çıktı. İlk olarak bir gemi yolculuğu yaparlar. Gemidekiler onları gidecekleri yere ücret almadan götürebileceklerini söyler. Derken yolun yarısında Hızır aleyhisselam eline aldığı sert bir cisimle geminin tahtalarına zarar vermeye başlar. Hazreti Musa şaşkınlık içindedir. Çünkü geminin sahibi onlardan hiçbir karşılık beklemeden istedikleri yere götürebileceğini söylemişken Hazreti Hızır'ın bu yaptığına bir anlam veremez. İnsanlar bizi ücretsiz taşıyorlar ve sen gemilerine kastedip parçalamaya çalışıyorsun diye müdahale etti. Hızır, sen benimle bulunmaya sabredemezsin dememiş miydim dedi. Musa peygamber verdiği sözü unutarak ondan özür diledi. Ancak bu Hazreti Musa'nın ilk unutmasıydı. Daha yolculuklarının başındaydılar ve Hazreti Musa daha ilk hadisede dayanamamıştı. Fakat bu olayın diğer yaşayacakları hadiselerle birlikte gizemini yolculuklarının sonunda anlayabilecekti. Gemi yolculukları sona erer. Yolda yürürken bir grup çocuğun oyun oynadığını görürler. Hazreti Musa, sizlerin bile yok artık diyeceği bir olaya şahit olur. Hazreti Hızır çocuklardan birini öldürür. Musa peygamber, masum bir canı nasıl öldürürsün? Doğrusu çok fena bir iş yaptın diye atılır. Hazreti Hızır dönerek, ey Musa, seninle bir anlaşma yaptık. Ben sana söylemiştim der. Hazreti Musa susar ve yola devam ederler. Nihayet bir şehre geldiklerinde Hazreti Hızır burada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar görür ve derhal bu duvarı onarmaya başlar. Bir süre sonra Musa aleyhisselam yine dayanamaz ve neden bu duvarı onarmakla uğraşıyoruz diye sorar. Bu soru Hazreti Hızır ve Hazreti Musa'nın yollarını ayıran bir soru olmuştur. Çünkü Hazreti Musa soru sormaktan vazgeçmeyecektir. Hazreti Hızır merak ettiğin soruların cevabını vereyim der. Bindiğimiz o gemi insanlara yardım etmek için denizlere açılan yoksullara aitti. Gidecekleri yönde ise sağlam bulduğu her şeyi ele geçiren bir hükümdar vardı. Gemiye zarar vererek o hükümdarın gemiyi almasına engel oldum. O çocuğu öldürdüm. Çünkü büyüdüğünde insanların başına bela açan, anne ve babasına şiddet gösteren birisi olacaktı. Tamir ettiğim duvara gelince, o duvar köydeki iki yetim çocuğa ait. Duvarın altında da bu çocukların ileride bulacağı bir hazine bulunmakta. Eğer duvarı onarmasaydım çocuklardan önce başkaları o hazineleri bulacaktı. Şimdi ise çocuklar büyüyene kadar hazine korunabilecek. Musa peygamberin kafasında artık her şey netleşmiştir. Anlatılan bu kıssa Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde yer almaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu kıssayı ashabına anlattığı zaman Allah Musa'ya rahmet eylesin. Keşke sabretseydi de bize o ikisinin yapacağı diğer şeyler de anlatılsaydı diye buyurmuştur. Hazreti Hızır ve Hazreti Musa'nın yolları ayrılmış olsa da Hızır Aleyhisselam'ın yolculuğunun hiçbir zaman bitmediği düşünülmektedir. Hızır genellikle aksakallı, nurani yüzlü, uzun boylu, merhametli ve cana yakın bir kimse şeklinde tarif edilmiştir. Bazen de yoksul, üstü başı dağınık, elbisesi kirli, aciz, hatta zaman zaman nefret edilecek kadar çirkin biri gibi görünür ve insanları dener. Böyle perişan bir kişiliğe bürünerek sadaka ve yardım isteyebilir. Her geceyi Kadir, her gördüğünü Hızır bil sözü bu inancın eseridir.
Ancak asıl soru şu, kendi yaşıyor mu? Yoksa bilimin dahi çözemediği ledun ilmi sayesinde zaman yolculuğu mu yapıyor? Bu teoriyi güçlendiren olaylar, bazı hadisçilerle tarihçilerin kaydettiği rivayetlere göre Hazreti Hızır'ın Deccal'i yalanlaması için ömrünün uzatıldığı, Deccal'in karşısına çıkacak kişinin Hazreti Hızır olacağı, Resulullah vefat ettiği zaman gelip Ehli Beyt'e taziyede bulunduğu, birçok evliya tarafından görüldüğü, Hazreti İlyas ile sık sık bir araya geldikleri Cebrail, Mikail ve İsrafil melekleriyle her yıl Arefe günü Arafat'ta buluştukları haber verilmiştir. Bunlardan bir kısmı Hazreti Hızır'ın dünyanın sonuna kadar yaşamasını onun ab-ı hayat suyundan içmesine bağlamaktadır. Şunu da hatırlatmadan geçmeyelim. Çeşitli isimlerle anılan bu su hakkında efsanelerin dışında ab-ı hayata Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa ve Hızır kıssası anlatılırken dolaylı olarak temas edilmiştir. Hz. Musa ile Hz. Yuşa'nın yanlarına aldıkları balığın nasıl dirildiğine dair herhangi bir açıklama yoktur. Sadece Buhari'de bu sebebin açıklandığı görülmektedir. Bu hadise göre Hızır'la buluşacakları kayanın dibinde bir kaynak vardı ki buna hayat kaynağı, yani ab-ı hayat deniyordu. O suyun temas edip de diriltmediği hiçbir şey yoktu. Balığa bu sudan sıçramıştı diye rivayet edilmekte. İşte Hazreti Hızır'ın bu sudan içtiğinden ötürü kıyamete kadar yaşayacağı da rivayetler arasında. Hazreti Hızır Allah'ın izin verdiği takdirde kadere müdahale edebiliyor. Üstelik bunu yaparken de sıradan bir insan gibi karşımıza çıkıyor. Bir marketin güvenlik kamerasına yansıyan bu gizemli olay tüm dünyada çokça paylaşılan bir video haline gelmişti. Görüntülerde kim olduğunu anlayamadığı birinin marketçinin sırtına dokunmasıyla belki de onun hayatını kurtarmıştır. Sosyal medyada ise bu gizemli adamın Hızır olabileceği dilden dile yayılmıştı. Elbette en doğrusunu Allah bilir tabii ki. Ama tarih boyunca bu tür olayların yaşandığını sıkça duymuşuzdur. Şimdi Beykoz'daki türbeye geri dönelim. Videonun başında da söylediğim gibi buradaki mezar tam olarak 17 metre. Bu türbenin başına birisi 1837 yılında, diğeri ise 1840 yılında asılmış iki kitabe bulunmakta. İlginç olan ise kitabelerde ustaca şifrelenmiş, gelecekten geldiğine inanılan bazı mesajların yer alması. Osmanlıca yazılmış olan kitabeleri Türkçe'ye çevirdiğimizde çıkan anlam, burada bulunan kitabelerin bize yardım amacıyla dikilmiş olması. Kitabelerden elde edilen ebced hesabına göre bize bazı tarihler vermekle birlikte İsrailoğulları ve Türkler arasında yaşanacak bazı problemleri dünyanın kıyamet savaşına doğru sürükleneceği ustaca gizlenmiş olduğu düşünülmekte. 2030 ve 2050 yıllarına ait olduğu düşünülen çok çarpıcı mesajların şifrelenmiş olduğu söylenmekte.
Bu tarihler birebir olarak Topkapı Sarayı'nda bulunan Hazreti Davud Peygamber'in kılıcının üzerinde de keşfedildiğinde sonuçlar insanı daha da heyecanlandıran bir hal alıyor. Kitabelerde verilmek istenen mesaj, İsrail'in büyük bir gündem oluşturacağı, belki de yeni dünya düzeni adına atmış olduğu adımlara bir gönderme olabilir. Zaman yolculuğuna gelecek olursak, bunu başaranın sadece Hazreti Hızır olmadığını da biliyoruz. Çünkü Yecüc ve Mecüc'e yaptığı set sayesinde Zülkarneyn Aleyhisselam'ın da zamanda yolculuk yaptığı düşünülmekte. Zaman yolculuğunun en büyük kanıtı Kur'an-ı Kerim'in yine Kehf suresinde anlatılan Ashab-ı Kehf olayıdır. Dileyenler kanalımdan Ashab-ı Kehf videomu da izleyebilirler. Peki sizler böyle bir ilme sahip olsaydınız nereye ve hangi zamana gitmek isterdiniz? Yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.